Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram takipçi, beğeni, aynı zamanda TikTok takipçi, izlenme gibi nasıl kasarsınız bunu göstereceğim. Bunun için arkadaşlar yapmanız gereken tek şey, aşağıya bir link vereceğim. O linki gelip buradan Google'a benim yaptığım gibi yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra ilerle diyorsunuz ve karşınıza böyle bir site çıkıyor. Bu site arkadaşlar direkt olarak bizim güvencemiz altında olan güvenilir bir sitedir. Kesinlikle herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yaşarsınız da bizim videomuzun altına gelip yorumlara herhangi yaşadığınız sorunu da yazabilirsiniz. Memnuniyetiniz olursa memnun, memnuniyetinizle yine yorumlara gelip yazabilirsiniz, bildirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesela sizlere önerebileceğim gerçekten şurada garantili takipçiler var Instagram için arkadaşlar. Mesela Instagram'ın on beş gün garantili takipçisi ve gerçekten uygun fiyatlarla burada gördüğünüz gibi on dokuz doksana sadece bin takipçi alabiliyorsunuz arkadaşlar. bin takipçi. Bunlar kolay kolay düşmüyor arkadaşlar. Düşerse de burada belirtildiği gibi on beş gün boyunca herhangi bir şekilde düşüş olursa sizlere yeniden garantili olduğu için iade ediliyor. Takipçiler yeniden yükleniyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Burada arkadaşlar tüm detaylar var. Düşüşlere karşı on beş gün telafi seçeneğini de burada görüyorsunuz. Herhangi bir düşüş olduğu zaman WhatsApp'tan da yine yazabilirsiniz. Siz buradan satın alıyorsunuz arkadaşlar. Satın alıyorsunuz. Burada kesinlikle güvenilir olarak söylüyorum arkadaşlar. Güvenilir bir site. Ee, adınızı, soyadınızı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Telefon numarası, T C kimlik numarası, bunlar zorunlu olan şeyler değil. Zaten yanında da zorunlu değil diye yazmış arkadaşlar. Yazmasanız da olur. Sonra buradan ödemeye geç kısmına geçiyorsunuz ve ödemeyi yapın, yaptıktan sonra siparişiniz alınıyor. Herhangi bir kargo falan yok çünkü dijital hizmet bunlar. Sonra ikinci aşamada artık siparişiniz alınıyor. Onaydan sonra siparişinizi alıyorlar arkadaşlar. Siparişiniz alındıktan kısa süre sonra da size WhatsApp'tan siparişinizle ilgili sizinle iletişime geçerler ve siparişinizi kısa sürede tamamlarlar arkadaşlar. Onun dışında çok memnun kalacağınızı düşündüğüm TikTok takipçi hizmeti var. TikTok'ta biliyorsunuz e, takipçi konusunda bir K olmanız gerekiyor. bir K neden önemli? Canlı yayın vesaire açmak için çok kişi istiyor bir K olmayı. Çok, çok kolay bir şekilde bir K olmanın yolu da yine gelip sitemizden buradan satın alabilirsiniz. TikTok bir K takipçi yine buradan da satın alıyorsunuz. Buradan arkadaşlar ödemeyi yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sepetimize TikTok bir K takipçiyi de ekledi. Instagram on beş gün garantili takipçiyi de ekledi. Ve hem Instagram hem TikTok alabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada yapmanız gereken şey satıcıya notunuz kısmı çok önemli. Satıcıya notunuz kısmında mesela TikTok takipçi aldıysanız TikTok takipçi kullanıcı adınızı, yani TikTok kullanıcı adınızı, Instagram aldıysanız Instagram kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Ve hesabınız gizli olmamak, olmamak kaydıyla bu siparişlere girin arkadaşlar. Eğer hesabınız gizliyse herhangi bir gönderim yapılmıyor.
Onun dışında size açıklayacağım. Dediğim gibi WhatsApp'tan size dönüş yapıyorlar arkadaşlar ve kısa sürede takipçileriniz geliyor. Bu daha yeni yeni başlayan bir olay arkadaşlar. Sitemiz daha yeni ama çok güvenilir. Fiyatlar gayet uygun. Şu anki fiyatlara nazaran gayet uygun fiyatları var ve ürünler de gittikçe artacak arkadaşlar. Buradan Instagram beğeni dahi alabilirsiniz ve bir, bir diğer yeni üründe şu arkadaşlar, Instagram bir K çekilişle takipçi alıyorsunuz. Aldıktan sonra bir K çekilişle takipçi. Bakın buradan da söylediği gibi arkadaşlar, başlama süresi diyor. Çekilişler her gün saat yedide yapılmaktadır diyor. Mesela alıyorsunuz. Saat yedide çekiliş oluyor ve size organik, tamamen Türk ve organik takipçiler geliyor arkadaşlar. Türk organik takipçiler olduğu için kolay kolay düşüş olmaz. Sadece kendileri takipten çıkabilirler. Bak ne diyor? Aktif takipçiler olduğunda olduğundan bir miktar unfollow yaşanabilir. Yani onlar size takipten çıkabilir arkadaşlar. Onun dışında söyleyeceğim bir şey, size WhatsApp'tan geri dönüş yapacaklar. Aynı zamanda bununla ilgili herhangi bir sorunuz olursa Ucuz Takip nokta com'un Instagram hesabında yine açıklamaya ekliyorum. Ee, kendi sitemizdir, kendi firmamızdır arkadaşlar. Daha birçok ürün eklenecek ve birçok kez sizlerle çalışmak isteriz arkadaşlar. Ee, bu videoda bu kadardı. Sizlere yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Görüşmek üzere, hoşça kalın.